Bu kadar. Parayı kim dağıtıyor?
Sen abi. Oğlum abi bu kadar çocuğu nasıl yaptın?
Abi onun paraları geri alacağım.
Alacak oğlum ya. Oğlum abi bayram parası toplamışsın ha.
İyi ki almışım lan parayı.
Vallahi. Saçmalama bak ya. Eyvallah abi.
Selim nerede Selim?
Selim hocam. Abi ben abi fazla ver, bu ne ya? Şunu ver abi ya. O abi büyük ver, büyük ya. Bu ne abi ya?
Bu da kameraman abi.
En iyi geçişler bizde mi? En iyi geçişler bizde mi? Arkada da Emre abi Hagrid gibi. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
O abi ya. Şöyle kırsan oğlum. Şöyle.
Dur şey yapıyor, hoca şöyle yapıyormuş ya. O atlama lan. Kardeşim CERN'de işler nasıl gidiyor Amerika falan?
Güzel ya şu an yani açacağız artık umarım portalı şeyi.
Abi çok zor.
Cem nasıl görüyor?
Cem nasıl görüyor?
Kanka dışarıda duruyor ya.
Cem'in bakış açısı.
Cem'in
Maşallah.
Bu da
Helal olsun Ahmet.
Ahmet bana şınav çek diyorsun, böyle çekiyor amına koyayım, düşünsene.
İyi maşallah.
Oo maşallah.
Abi bu ne?
Planche yapıyor mu kanka? Kanka.
Ne iş yapıyor?
Abi bunu şeyde yapıyor.
Yapıyorsun gerçi onu yapıyorsun.
Bunu barda yapıyor abi burada. Bunun üstünde.
Kanka helal olsun lan maşallah.
İlk çıkışını nasıl yaptın? Yani
Kanka tutuldum şu an yapay zeka sana.
Kanka planche'de dursana bir gözünü seveyim ya.
Abi bunu yapana 1000 dolar veriyorum anında. Hesabına direkt iyi bana.
Ulan çok
Hadi bravo.
Yok.
Çıkamıyorum ki buradan.
Oradan çıkamıyorsan kanka.
Abi çıkılır bak şöyle. Şöyle.
O bileklerle yapman lazım. Şuradan çık.
Çok iyi lan.
Hefesto.
Efesto.
Görkem'in izleyişi yok.
Öyle zor tahmin ediyorum.
Planche'i de göster. Temeli o.
Sen ne yapıyorsun?
Katır kutur etti.
Tamam da.
Nasıl kaldıramaz?
Böyle kaldırıyorum da.
Oğlum ne oluyor?
Ama mantıklı dizlerden kuvvetli.
Abi onu çıkar ya. Şeye gerek yok.
Bu 19 litre değil mi?
Selim Hoca. Oğlum nasıl lan? Abi.
Helal lan size. Değişecek birazdan. Sevmez misin? Bravo! Bravo! Kütüphaneye gittik, Snoop Dogg çaldı, kafayı yedim gülmekten.
Ahmet sen de zıplasana şeyi.
Abi ben de ritim yapıyorum şöyle.
Yapıştır abi. Ama Umut Şınav.
Ya gözünü çıkar kardeşim ya.
Kanka bak, bu ortama gidecek şarkıyı ben sana gösteriyorum.
Dans.
Keloğlan müziği gibi ha. Böyle abi. Abi çalamadık ya. Eyvallah.
Ondan sonra
Berkcan kardeşime buradan selamlarımı yolluyorum. Onun kardeşi gelmiş olabilir ama seni buradan yolluyorum kardeşim. Bırak
Kardeşin yanına gidelim. Sen ne yapıyorsun?
Adam ayağını çekiyor.
Dur. Kardeşim ben geçeyim oraya.
Geçemezsin kardeşim.
Oğlum ne oluyor amına?
Neden bu kadar
Bir yere bağlı.
Yürü git kardeşim ya.
Yavaştan gideceğiz ha bugün.
Go! Maç.
Bravo.
Güzel.
Bravo.
Winner two.
Çocuk benim kardeşim.
Emre oraya.
Çocuk benim kardeşim.
Tamam Turgut yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Kanka bir de
Go! Abi kardeşe düşürdünüz be. <laughs> Lan bırakma.
Çok kuvvetli oğlum bu.
Götürüyorsun, eve götürüyordu seni.
Şimdi mi?
Bileği düzeltiyoruz.
Şimdi oldu.
Geliyor geliyor.
Bileği düzeltiyoruz.
Düzelt geliyor.
Ready go!
Evet.
Oy.
Oğlum hiç dökemiyorum ya.
Evet abi sen biliyorsun.
Niye? Dayı ya. Bu ne ya?
Kurnazlık yok. Herkes kurnaz olsun.
Yani 0-9 yani.
Doğal her şey olsun.
Ahmet mi yanında? Bunu çekersen de bunu al. Her türlü kaybettin.
Bu oyun ne?
7 3 5 7.
Gel bir daha. Ha doğru.
Oynamak istiyor anladın.
Sana anlatma.
Gel anlatacağız gel. Gel bir kere.
Kanka eline sağlık.
Nasıl güçlü değil mi?
Sağ ol.
Sen düşür. Ready go.
Bir dakika yavaş gelin yavaş.
Bileği düzelt. Merkeze gerek yok biraz.
Sen
Aynen. Bileği düşürmen lazım. Ready go. Yakaladı.
Yan baskıyı vurunca çıkıyor.
Benim zayıf noktam ne tam olarak abi?
Taşımıyor bu arada.
Ben tutamadım böyle, ben böyle yapıyorum.
Ben bir gün tırmanışçı.
Ready go.
Onlar çok
Maç.
Ne var? Bir dakika, o teknik öğrenmiş. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Abi.
Bitti.
Abi yok, sağ yok.
Benim de sağ yok.
15'te az yaptık. Yine sağ fazla yaptık ya.
Nasıl oldu lan? Yok yani nasıl soldu abi?
Kanka benim bak şey yapayım. Dimdik olunca.
Savaş
Sen bağlama.
Ulan. Yaklaş yaklaş, koluna yaklaş Ahmet. Ahmet koluna yaklaş.
Suyu döküyorsun, tamam mı? Suyu dökünce işte çekiş yapmış oluyorsun. Böyle.
Teknikler.
Mesela bak suyu dıştan döküyorum. Tabii süpinasyon.
Abi. Lan tutamıyorum.